Fearless.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni karakterimiz Gale'e dünkü videoda, o şanslı videoda çıkarmıştık abi ve o videoyu hala da izlemeyenler varsa gerçekten ayıp eder. Gidin o videoyu izleyin, mutlaka izleyin ama abi. O video çünkü yani şu an kanalda attığım en şanslı videomdu. O videoyu mutlaka izleyin abi. Ve bugünkü videomuzda başlıktan da görmüş olduğunuz gibi yeni çıkarttığımız Gale karakterine Türkiye sıralamasına doğru gidiyoruz abi. Şu an yerel sıralamasında kaçıncı olduğumu göstermek istiyorum. Daha ilk iki yüze girmedim ama abi ilk dokuz yüze girdim. Yok pardon, ilk bine girdim abi. Şöyle burada zaten biliyorsunuz kaçıncı sırada mı olduğumu. Burada on dördüncü sıradayım. Tabi en yüksek altıncı sıraya girmiştim bu arada burada. Sonra on dörde düşmüşüm, adamlar falan kasmış abi. Ee, bul değil, bir dakika. Heh, Gale. Gale'e geliyorum ve kaçıncı olduğumu şöyle görebilirsiniz. üç yüz ellinci sıradayım abi. Şöyle e, en iki, ikinci sıraya geleyim. Bakalım adam kaç kasmış abi. Çünkü ilk iki yüze sokmaya çalışacağım sizin destekleriniz sayesinde. beş yüz dört yapmış arkadaşlar. Eğer arkadaşlar güzel destekler verirseniz abi ben bu ilk iki yüze sokarım. Hatta birinci bile yap- yapabilirim. Birinci kaç kupa yapmış abi? Şöyle bakalım. Ona göre kasalım. Kaç kupa? Hala değerleri bin, bin dört kupa yapmış abi. Yapması zor biraz. Biraz zor birinci yapmak ama belki destekler, iyi destekler verirseniz yapma ihtimalim var abi. Şöyle kulübünü tanıtayım bu arada arkadaşlar. Kulübün burada doksan bir kişi var. Henüz yer var abi. dokuz kişilik yer var. on bir bin gereken kupası var. Hepinizi bekliyorum. Gelirseniz seviniriz abi. Ve arkadaşlar aslında bugün ee, başka bir, bir Nulls Brawl Stars videosu gelecekti. Ama abi neden Nulls Brawl Stars videosu gelmedi? Arkadaşlar çünkü ben o Nulls Brawl Stars videosunda ee, şey e, biliyorsunuz ki gün, e, Haziran güncellemesinde bir şey gelecekti. E, Pem'e kostüm gelecekti. Cin'e şeytani kostüm gelecekti. İşte Morty serseri e, Morty gelecekti. İşte en önemlisi Nani diye bir karakter gelecekti. Onların hepsiyle oynayacaktım ama Supercell'den birazcık tırstım abi. Çünkü telif atabiliriz abi. Onun için bugün böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar öncelikle şeyi söyleyeyim. Karakter e, tek hesaplaşmalık, yani çi yani hesaplaşmalık bir karakter değil. İlk öncelikle onu söyleyeyim. E, tabi ben e, hesaplaşmada kastım ama siz de tavsiye etmem hesaplaşmaya. Ben şimdilik videoda arka, e, savaş topuna gireceğim. Arkadaşlar da sohbet ediyor. Aa, Furkan diye birisi katılmış. Hoş geldin kanka. on beş kupası varmış. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten önceki videolarımdan da zaten anlarsınız. Yani gerçekten çok fazlasıyla kupa kasıyorum abi. Sol üstten baksanıza abi. on beş bin elli dokuz puan var. Yani önceki videodan anlarsınız. Bayağı kupa kasıyorum. Yani neredeyse bir günde bin kupa kasıyor, kasıyorum diyebilirim abi. Tabi o kadar değil de bir yedi yüz sekiz yüz kupa falan kasıyorum günde. Yani gerçekten çok fazlasıyla kasıyorum. Şimdi e, çift, e, çift diyorum.
Çift hesaplaşma değil. Savaş topuna şu anda girdim abi. Bakalım neler olacak. Eğer güzel sizlerin destekleriniz gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ve dünkü G'ye çıkarttığım en şanslı videoma da güzel destekler veriyorsunuz. Güzel like'lar atmışsınız. Ve hala da o video like artıyor. Hala da like atmaya devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim bu arada. Evet, bu arada Mortis var orada. Mortis'in yürüyüşü değişmiş bu arada arkadaşlar. Anlayanlarınız vardır zaten. Oo, gel bakalım buraya. Aldım seni. Abi gol atabilir miyim? Şöyle seni geriye çektim. Arkadaşlar öncelikle söyleyeyim, karakter güzel. Gerçekten karakter güzel. Ama hasarı birazcık düşük. Sen, zaten dünkü videoda söylemiştim. Hasarı birazcık düşük abi. Aynen, adam bana topu attı. Gol atar mıyım onu da bilmiyorum. Yok, atamadım abi. Atamadım. Daryl aldı topu. Arkadaşlar durumlar böyle dediğim gibi. Aa, gol yiyeceğiz galiba. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Oh be, vallahi yemedik. Galiba ultimin sayesinde gol yemedik. Biliyorsunuz ki ultisi sersemletiyor, geri çekiyor. Yani ultisi de fena değil ama menzili gerçekten çok uzun abi. Bizimki gol attı mı helal olsun lan. Vallahi bizim Bibi golünü attı abi. Dediğim gibi arkadaşlar sizin destekleri çok önemli. Yani bu arada arkadaşlar dün biliyorsunuz ki dokuz saatlik bir canlı yayın yaptık. Gerçekten katılan herkese çok teşekkür ederiz. Ee, şu Mortis'i aldım abi. Ve bugün de dokuz saatlik bir yayın yapabiliriz abi. Hepinizi bekliyoruz bu arada. Yani dokuz saatlik yayın yaptık dün abi ya. Daha ne yapalım? Hepinizi bekliyorum. dokuz saatlik canlı yayını bu akşam da yapma ihtimalimiz var abi. Hepinizi bekliyorum dediğim gibi. Ee, gelirseniz de seviniriz abi. Hadi bakalım. Crow alırım seni. Alırım seni demiştim ama. Dur. Ultimi birazcık boşa attım ama sıkıntı yok abi. Şu an bir sıfır öndeyiz. Yeniyoruz abi. Bizim Bibi sağlam çıktı bu arada. Bibi'yi sevdim. Tamam, seni de alamadım. Yok, aldım diyecektim, alamadım. Ben öldüm abi. Güzel ya, benim takımımı beğendim ben. Takımımı bayağı beğendim. Dediğim gibi arkadaşlar kupa kasmaya son gaz devam ediyorum. Ha bu arada bu oyundan sonra şu oyun bitsin. Ondan sonra bir konudan daha bahsedeceğim abi. Ee, yıldız puanı ile alakalı. Oo dur, seni geri çektim. Hatta çekemedim, dur. Dur dur dur. Ya menzili görüyor musun karakterin? Menzili gerçekten çok uzun abi. Adam pusma kanka işte, gel. Gel. Yeneceksiniz oğlum, gelin. Bizi yen, yenmeniz imkansız abi. Yenmeniz imkansız. Şu Mortis'e baksana adamlara. Mortis'e bak. <laughs> Oynamayı bilmiyor abi adam. Mortis'e bak. Mortis'e bak. Yani çok fazla düşürmek istemiyorum adamların şeyini de. Hadi son bir kere bunu da alayım. İşte bu. Çok güzel. Bence yıldız oyuncu Bibi olacak. Ben ne dedim abi, bak Bibi oldu. Ben neredeyse hepimiz dört yüz on sekiz kupayız lan. Yani yok. Pam dört yüz on dokuz. Anladım abi, neyse.
Kaç kupa oldu? dört yüz yirmi kaç? dört yüz yirmi altı kupa oldu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi abi. Kasıyorum dediğim gibi arkadaşlar. Sizin destekleriniz gerçekten çok önemli abi. Benim kuşum da bu arada bağırıyor. Neyse arkadaşlar. Görevler geliyor bu arada. Son bir iki gündür iki tane görev vermeye başladı abi. Gerçekten iki tane görev vermeye başladı. Şu anda on dördüncü on beşinci kademedeyim. Yani oyunda görevlerini bekliyorum. İşte bunu da kasarım videodan sonra. Hatta şimdi kasayım mı lan? Aynen şimdi kasayım. Kulüpte e, gelenler oluyor zaten arkadaşlar. Bir de gelmiş. on bir bin beş yüz kupalık bir arkadaşımız daha gelmiş. Parlona diye bir arkadaşımız gelmiş. Hoş gelmiş. Heh, bir şeyden bahsedecektim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi yedi bin iki yüz yetmiş yedi yıldız puanım var. Ve bu sezon eğer bu yıldız puanı on bin olursa ben sizce me-, beyaz Mecha Bo mu yoksa şövalye Jesse mi yoksa, e, siyah tavşan Penny mi? Hepiniz e, yazın abi yorumlara. Gerçekten sizlerin düşünceleriniz, e, düş-, aynen düşünceleriniz çok önemli abi. Eğer siyah tavşan Penny mi, beyaz Mecha Bo mu yoksa Jesse'nin bir on birlik şeyi daha vardı. Yoksa onu mu alayım? Hepiniz, hepiniz yorumlarını bekliyorum abi. Son bir yer daha girelim. Video çok kısa olmasın. Boss savaşına mı gireyim abi? Vallahi bilmiyorum ama bence boss savaşına gireyim abi. Çünkü Gale kasacağım abi. Videodan sonra ge-, şey oynarım abi. Tekrar savaş, savaş topuna girmek istiyorum. Bundan da bir win alırsa çok iyi olur. Bu arada kuşa sesleniyorum. Kuş yani ben videoyu girdiğimde kuş bağırıyor bu arada. Videodayken bağırmıyor abi. Neyse. Hadi bakalım. Karşıda da bir Gale var bu arada. Abi işte dünya, e, Türkiye birincisi Gale, Türkiye birincisi manyak gibi kasıyor. E, Hayra diye birisi. Tenlenler vardı zaten. Türkiye'mizi yöneten kişi abi. Abi dur, bu takım biraz sağlam çıktı ya. Vallahi bu takım birazcık sağlam çıktı. Benim de internetim bu arada birazcık düzelse çok iyi olacak. Aa, Frank'e verse bittik. Vallahi bittik. Aa, bittik demiştim ben değil mi? Çünkü Frank ölmüyor abi, neyse. İlk golümüzü yedik abi şimdiden, yapacak bir şey yok. Şöyle. Abi Poco da biraz sıkıntılı ya. Baksana Poco max yani, adam max. Poco max bu kupalarda nasıl max oluyorsa karakteri ben de anlamadım. Abi yapma be. Yok abi, yenildik. Karşı takım sağlam. Gerçekten ta-, karşı takım sağlam. Bizim takımda Hiriko'ya baksana abi. Dur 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 dur. Pes etme yok, pes etme yok, dur. Yok abi, yenildik. Yenildik galiba. Aynen. Aynen vallahi yenildik. Yapacak bir şey yok. Ben son bir el daha girmek istiyorum. Onda da hesaplaşma girmek istiyorum. Hesaplaşmada bu karakterin gücü nasıl onu da görmek istiyorum. Aslında hesaplaşmada da fena değil ama ben sizlere e, şeye girmenizi e, tavsiye ederim. Savaş topu üçlü haritalarda girmenizi tavsiye ederim. Bu arada tekrardan söyleyeyim, kulübümüze hepinizi bekliyorum. Gelirseniz dediğim gibi çok seviniriz. Gelin be ya. Gelin yerel sıralamasına girelim. Yani ismimiz yüksek yerlere çıksın, anladınız mı?
Bu arada abi şu internet video başından beridir neden böyle yapıyor ben de anlamadım. Neyse şu yükü alayım. Vale kanka gelme bak, öldürürüm. Abi internet hayır hayır hayır. Öldürdüm mü? Vallahi öldürdüm. Öldürdüm. Ya şu internet şeyi niye çıkıyor ben onu anlamadım ya. Neyse. Düzelir inşallah şimdi birazdan. Arkadaşlar dediğim gibi akşam e, dokuz saatlik on saatlik bir yayın yapıyoruz abi. Sabaha kadar ya da sabaha kadar yapıyoruz. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar yayınlara. O bu arada bana ulti atabilir abi. Bu arada bana ulti atabilir. Aa bu internet yeter ama ha. Abarttı abi. İyice abarttı bu arada. Ya abi takılmalar var. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama takılmalar var. Arkadaşlar bu arada tekrardan söyleyeyim. Önceki videoda söylemiştim zaten. Bu ses var ya arkadaşlar. Bu ses şeyden dolayı geliyor. Rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın abi. Bakın şu. Bu ses şeyden dolayı geliyor abi. İşte şu e, ateş etme tuşunu şey yapıyorum, ondan geliyor. Kusura bakmayın abi. Bu arada abi. Abi internete baksana ya. Tüh, neyse arkadaşlar, ben burada videoyu noktalandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İnternet birazcık izin vermedi ama yapacak bir şey yok. Tekrardan yerel sıralamada kaçıncı olduğuma bakmak istiyorum abi. Evet. Şöyle geliyorum liderlik tablolarına. Yerel diyorum. Hatta dünya sıralaması girmiş miyimdir lan? Çok merak ediyorum ama büyük ihtimalle girmemişimdir. Gerçekten merak ediyorum şu anda. Savaşçılar diyorum. Bulda girmişimdir büyük ihtimalle dünya sıralamasına. Girmiş miyim? Yok lan, girmemişim galiba. Yok, girmişim. Girmişim. beş yüz doksan sekiz sıraya girmişim arkadaşlar dünya sıralamasında. Bulda. Gale'da girmiş miyim? Bakalım şöyle. Yok, Gale'da girmemişiz abi. Adamlar dünyada zaten çok kazanlar var. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sizleri çok çok ama çok seviyorum abi. Yeni gelenler zaten var burada görmüş olduğunuz gibi. Bibi diye birisi katılmış. O da hoş gelmiş. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu video mükemmel olay, sizi bekliyorum. Destekleriniz benim için çok önemli abi. Ne kadar güzel destekler verirseniz ben bu Gale karakterine yer sıralamasına sokmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.